Whiteout Survival oyunumuzdan hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Dediğimiz oldu ve nihayet 6. seviye ateş kristali fırın, 6. seviye fırın geldi. Daha önceki videolarımızda ben T11 ile T12'ler gelecek demiştim. Oyunun yapımcı ekibi bana yazmıştı işte T12'ler yok, ortalığı karıştırma diye. <laughs> Ben de geri silmiştim onu ama gelecek yani. Ne zaman olur bilmiyorum. Şöyle ateş kristali 6'ya da şuralardan bakabilirsiniz. Liderlik deyip tüm eyaletler fırın seviyesi dediğinizde pembe 6. seviye. Bayağı da güzel şık bir görünüme sahip. 3'e gelmiş, 2'ye gelmiş, 1'e gelmiş. 3'te var, başka yok. 1, 2 ve 3. eyaletleri de var şu anda. Onlar eski eyalet olduğu için. Fırın görünümleri de şu şekilde. Biraz daha şöyle yaklaştırayım. Yani bu acaba skill mi dedim, yani şuradaki görünümler var ya. Neredeydi abi bunlar? Şimdi bulamayacağım. Ya paralel aldığımız görünümler var ya. O tarz bir şey mi dedim? Değil. Çünkü ateş kristali var üstünde. Alanında tam ayağı varmış. Bunlar bayağı sağlam ya. Abi şöyle bakalım biz. Bunlarda sadece bu bura var. Bu da aynı mı? Bakayım bir. Yok, bu şey kullanmış. Baksana şu neymiş lan bu? Aba, deve kuşu gibi bir şey. Yani bir şey gelmez demeyin. Çünkü bu tarz oyunlarda sürekli oyunun kendini güncellemesi gerekiyor. Örnek veriyorum. Eyalet 1'de 30. seviye fırın olsaydı herkes 30 olurdu. Bir süre sonra eski oyuncuları sıkmaya başlardı. Çünkü her şeyi geliştirmiş adam. Bitmiş. Ne yapacak? Mecbur oyuna yenilik sokup oyuncuyu oyunda tutması gerekiyor. Bu yüzden de 6. seviye fırın büyük ihtimalle de teknoloji binası, asker karargahları, elçilik binası, revir onlar da altı olacaktır. Ekstra olarak zaten ateş kristali teknoloji binası da gelecek. 5'ten sonra geliyordu. Dediğim gibi T11'ler var şu anda. Eyalet 1'de var. T12'ler de gelecek yani yakında gelir.
Ben sürekli takipteydim. Ozan Efe Güven beni Instagram'dan uyardı abi gelmiş diye, hemen daldım ben de videoya. Taze taze çekeyim dedim. Sıcak sıcak simit gibi yiyebilirsiniz. Gençler oyunda sakın kesinlikle bir hedef koymayın. İşte şunu demeyin. Ateş kristal 5 olayım, paraya basayım, fullleyim demeyin. Hiçbir zaman hedefinize ulaşamayacaksınız. Çünkü oyun sürekli kendini yeniliyor. Yani bir yönden de iyi. Yenilik her zaman iyidir. Yeni kahramanlar, yeni binalar. Oyunu canlı tutar. Bak mesela bu da ateş kristali 6. Neymiş lan? Adam lazerle sıkıyor arkadaş. <laughs> Şunlar vuruyor ha. Tanklar var ya. Ateş kristali 6. Allah bilir 1000 tane ateş kristali istiyordur bir seviyesini basmak için.
Siktir lan.
Ben 2'de 3'e geçeceğim. 3'e geçmek için 200 küsür tane ateş kristali istiyor. Gençler siz ne düşünüyorsunuz oyunun bu gidişatı hakkında, yeni bina hakkında ateş kristalinin altı olması? Bence güzel diyorum. Siz neler düşünüyorsunuz? Şu. Ve şu. Bayağı iyi yani, baksana. Daha biraz daha ses vereyim öyle. Bugün çekiliş videomuz vardı. Normalde dündü. Ya bir müsait olamadım. Çocuk hastaneye götürdük falan filan.
2,000 years later.
Neyse gençler. Bu ve buna benzer oyunla alakalı yenilikleri, yeni güncellemeleri, yeni bina veya askerleri, yeni etkinlikleri hemen haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, bildirim çanını açıp zart durt işte biliyorsunuz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Beğenmeyi unutmayınız.
Mesnevi'den ders aldım, oldum Mevlana gibi.